Merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenimle beraber video çekiyorum.
Evet.
Ve olmazsa olmazımız kedim. Kuzenim bizde kalacak.
Hı hı.
Yani kuzenimle bol bol videolar atacağım.
Evet. Anacığım.
Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Az önce annem geldiği için odamıza geçiyoruz.
Evet, şöyle kedimizi
Arkadaşlar odam biraz dağınık çünkü kuzenimle biz çok çılgınız.
yerime bırakayım, kucakta mı dursun?
<laughs> Şöyle bir gösterelim köpük hanımı. Uzun zamandır video atmıyorum çünkü okullar açıldı. En sonki videomu ta okul açılmadan <laughs> önce çektim.
Merhaba.
Değil mi kuzu?
Ben kuzuyum, kuzu.
Arkadaşlar bunun topunu çaldılar.
Merhaba. Ya ben niye konuşayım ki? Ağzımı kapatsın.
<laughs>
Hoppa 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 hop.
Arkadaşlar kedim büyümüş mü? Ne düşünüyorsunuz? Yere bırak bir boyunu posunu gösterelim. Ha, öyle tut aynen. Şu boya posa bakar mısınız? Kuzenimin yarısına geliyor. Ana! Bir de yürüyor, yürüt. Adım atıyor.
Hadi koş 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 koş.
<laughs> Adımlara bakın ya.
Koş koş koş.
Çok tatlı.
Hoppa.
Tamam bırak, rahatsız oldu.
Tamam la, ağlama yeter.
Ha, kaç kaç, nereye kaçacaksın? Hiçbir yere kaçamazsın. Seni buraya kapattık video çekmek için. Değil mi?
Minicik.
Kuzu. <laughs>
Eyvah. Olsun.
Yat sonra.
<laughs> Ay yırtılmış bu.
Yok, o takmak için kapıya. Ne kadar tatlı olduğunu biliyor musun diye bir şort atmıştım. Gördünüz mü arkadaşlar? Şort ne lan? İsmi niye şort?
Aa, benim şortum.
Shorts bir de şortlar. Kuzenle ben bunu öldürmemek için kendimizi zor tutuyoruz.
Hı hı.
Bu arada kuzenim Beyza. Tanıtmayı unuttum.
Evet. Benim bir tane kardeşim var. Kanalımın adı Beyza ve Giray BVG.
Evet, kuzenimin kardeşim diyorum. Kuzenimin kanalına abone olmayı unutmayın. Ve benim kanalıma da.
Evet. Kardeşimi henüz çekmedim ama belki ara sıra çekerim.
Bir kere çekmiştin sanki, gördüm.
Şimdi seni bu fırçayla bir şort yaparım, sonra da öldürürüm.
Evet, şu fırçamız ne işi olduğu hakkında hiçbir fikrim yok burada.
Evet, şöyle kameramızı temizleyek. Tamam. Temizledik ve bunu yerine koyalım hemen.
Şşt. Ne yapıyorsun? <laughs> Çok mutlu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere.
Ya gülücük.
Bu arada yarın benim Kur'an kursunda provam var. Sunucuymuşum. Hiç haberim yok sunucu. <laughs> Sunucu olmuşum, haberim yok. Bugün kuzenimle beraber çalışma yaptım. Kuzenim sunucu değil ama onunla çalıştım. Lan ne oldu? Heh. Pikselleşti az önce. Şşt. Videonun ana karakterisin sen. Yüzünü döner misin?
Şimdi ben buraya örümcek atarım.
Şşt, Scottish. Scottish. Köpük.
Kapıları kullanak.
Minnoş. Kuşu. Hayır. Kapıyı. Dur, eli sıkışmasın. Heh.
Vampir köylü oynayak.
Vampir köylü oynayamayız ki. Oynayamayız. 3 kişiyiz.
Oynarız. Kamera da bizimle oynar. Ne yapacağımızı buldum. Tableti buraya yerleştiririz. Sonra da bir güzel videomuzu çeker.
Tabletten çok kötü.
Evet, benim hayat enerjim tükenmiştir.
La niye diyor ki la?
Bay bay. Ben şarj olmaya gidiyorum.
Şarj yeri neresi acaba?
Evet. Burası. Hemen şarj deliğimi sokayım. <laughs> Evet, şarj olana kadar da şurada bekleyeyim.
Amacın ne senin ya?
Kalbimin enerjisi tükendi. Oldu.
Kuzenim ne yaşıyor diye sormayın. Ben de bilmiyorum.
Her şey bitti.
Lin. Zaten anlaşabildiğim tek kuzenim Beyza. Başka hiçbir kuzenim anlaşamıyorum. Hiçbiri kuzenim gibi akıl sağlığına sahip değil.
Kucu kucu. <laughs>
Ne diyorsun ya?
Buramı boyadım ve kan olsun diye gösteriyor.
Bu arada ben Ramazan süslemesi yaptım dolabımın bu tarafına. Bunu Peygamber Efendimizin doğum gününde yapmıştım. Onun için hiçbir alakası yok. Ama buraya bir şeyler yapıştırdım. Kabe'ler. Hazreti Muhammed şeyi. Mezarı.
Hadi dıgıdık dıgıdık yapar.
Burada da şeylerim var işte.
Dıgıdık dıgıdık yapacağız, dur. Ama çukuli, çukuli, çukuli. Ah ya dur, ne olur bırak beni, bırak. Zeynep uyandı.
<laughs> Şşt.
Zeynep uyandı.
Zeynep uyandı ne ya?
Ona şey yapınca bir takım sesler çıkar. Zeynep uyandı. Zeynep uyandı.
Zeynep uyandı. Zeynep uyandı. Zeynep uyandı.
Bana ne?
<laughs> Zeynep uyandı. Zeynep uyandı.
Oy oy. Ne oluyor lan turbo?
<laughs> Evet. Gözünü
Kuyruğu farklı renk, kulakları farklı renk. Hele hele kulaklara bak.
Uy.
Lan kulağı niye söyleyemedim az önce iki kere? Kulak, kulak, kulak.
Uy uy uy. Uy uy. Senin.
Sivaslıyız kardeş. Instagram hesabımı takip eder misiniz arkadaşlar? Zeynep Naz Ozgoran. <laughs> Orada da kedimi paylaşıyorum hep.
Evet, ben takip ediyorum babamdan. Evet. Bir kere bile kendisini paylaşmadım.
Kameranın içine girsene çocuğum direkt.
<laughs>
Lan videoyu açmadan önce tuvaletini yapıyordu. Hala tuvaletini yapıyor.
Bir gıdımcık çiş bile yapmadı. Bir gıdımcık çiş.
Kabız olmuş.
Yaptığını da yapamıyor arkadaşlar. Şimdi bir tane hikaye anlatacağım. Bir de benim Canva'da e-kitaptan bir kitabım var. Onu okumayı unutmayın lütfen. Bunu şeyime de yapacağım, YouTube kanalıma da. Bir sesim garip oldu çünkü içinde balgam oluştu. <laughs>
Anam nasıl kazıyor?
Hayat enerjim tükendi. <laughs> Hayat enerjim tükenmiştir. Artık ben yokum. <laughs> Artık ben yokum.
Hadi la.
Gözüm açık, artık gözüm açık öleceğim. Gözüm açık öldüm.
<laughs> Tipe bakın. Bir de şunun tipine bakın. <laughs>
<laughs> Bizim bazen seslerimiz aynı oluyor.
Evet ya.
Özellikle de gülerken. Mesela bazen <laughs> bazen <laughs> böyle gülüyoruz, bazen <laughs> bazen de bir keresinde biz küçükken kavga ediyorduk.
Nasıl ya?
O zaman da ben onu aynen.
Ay ne çok kavga ediyorduk.
Bir keresinde ben senin bebeğini almaya çalışırken alma şunu demiştin. Bir keresinde de
İkimiz de birbirimize çok gıcıktık.
aynen, şimdi daha samimiyiz.
Şimdi hiç kavga etmiyoruz.
Hı hı. Bir kere bile kavga ettiğimizi görmedim.
Evet.
Büyükken tabii.
İkimiz de küçüktük. Ay birbirimize ne kadar gıcıktık var ya.
Aynen. Bir keresinde bizim eve gitmiştik Zeynep'lerle. Orada televizyon falan izliyorduk, oyun oynuyorduk. Sonra birden aramız ben onun küslüğünün şeyinin sözcüğünün aynısını tekrar ettim. O da bana dedi ki yani enişteme yine onların evine mi gidiyoruz dedi. <laughs> O kadar. Başka hiçbir şey hatırlamıyorum.
Evet ya. O kadar çok kavga ettik ki hangisini hatırlayacağımı bilmiyorum.
Ben sadece iki tanesini hatırlıyorum.
Niye gitti acaba? Anam.
Gitti. Anacık, anacık, anacık.
Dışkıcıklar.
Anacık.
Ne yaşıyorlar bunlar?
Of gitti.
Şu dolabın üstünde ayna var. Kendimi göstermeyeceğim.
Oh, oh.
Bin yaptım. Bin bin. Normalde bu kel. Saç ektirdim. Şöyle. Ay burnunu çok güzel yaptım ya.
Aynen ya.
Çok iyi. Benim bu arada resimde, sanatta falan yeteneğim vardır. Hatta burada da kilim var. Şekiller falan yapıyorum. Mona Lisa'nın kili.
Bize de yapsana.
Bize ne? <laughs> Bir kere Yusuf'u yapmıştım. Fotoğrafı duruyor da şimdi gösteremem.
Bize de yapsana. Artık kalbim sıkışıyor. Haydi bay bay, ben öldüm. Oh babam.
Tövbe estağfurullah.
Tövbe.
Senin çantanda ne var?
Ödevlerim.
Aynen bayağı güzel ödev yapıyorsun ya.
Matematiği bitirdim. Sıra diğer
Bu kalemliği dayım bana da göndermişti. Ama aynısından değil. Bir farklısından. Aha öldü.
pijama şeyler kirlenirsin diye. Ah, ve benim pijamalarımı giymem gerek. Videoyu kapat.
Kedi nerede? Ha şu odadaydı, kafam karıştı. Ne yapıyor acaba?
<laughs> Onu kaçırmak için yapıyorum.
Neydi sen? Ben niye neydi sen diyorum. Bu ayıcığın yatağın altında ne işi var?
Oh my god. Senin bir tane hani eğilince kulaktan zzz diye bir şey oluyor diyor.
Gördüğünüz gibi bizim ev.
O nerede?
Onu bilmiyorum. Şu dolaptaydı galiba.
Kulağa takayım.
Küpün sadece bir tarafını çözebiliyorum. Eskiden hepsini çözebiliyordum. Yarım saatte. <laughs> Ama şimdi bir tarafını çözebiliyorum. Çünkü uzun zamandır küp çözmüyor. Ben niye yetenekli adammışım la? Sol el çalışması yapan biz.
Evet.
Bakın. Sağ elim, sol elim. Kuzenimin sağ eli hangisi? <laughs> Şu.
Şu.
Bismillahirrahmanirrahim. Sol eller. Çok güzel.
Nasıl buradan taklıyor?
Evet. O arabadayken kullanılıyor. İnsanın kafası böyle, insanın kafası. <laughs> Sürücünün kafası böyle tam düşerken, yani uyurken ötüyor ve kalkıyor. Ama pili bitmiş galiba.
Bunun sesi az. Evet, az ötüyor.
Bitmiş.
Şey için, depremler için harika bir yöntem.
Ne alaka deprem? Arkadaşlar bir kere ev turu çeksem mi acaba?
Evet, ev turu çek. Ay yeni çekme.
Tamam, bana abone ol. Kanalımı daha bugün öğrenen güzelim. Güzelim ne ya? Güzelim. Kuzen kuzen. Madalyam. Kur'an kursu okuyorum. Zeynep Özgören. Madalya.
Sözcük hava oynuyor.
İbn Sina. Fotoğraf alabilirsiniz. Onun için biraz bekliyorum. Niye fotoğraf alacaksınız? Allah Allah.
Vay canına şimdi
Benim de kafam güzel bugün.
seni öldüreceğim.
Aynen öyle tutuluyor.
<laughs> Şimdi seni öldüreceğim.
Şuraya şu turuncu şeyi çekmeden olmuyor.
He, anladık kız.
Dur. La çekilmiyor ama zor çekiliyor. Hala çekilmiyor. Neyse çeksin. Zor çekiliyor.
Değişe değişe. Çektik mi? Yok, çekemedik.
Ana hala orada.
Ne olur git. Artık ölsen de.
Bence arkadaşlar videomuzu kapatalım. Uzun olmasın. Görüşürüz arkadaşlar.
Aynen.
Kendinize iyi bakın. Kuzenimle bana iyi günler dileriz.
Öldür. Öl. Öl, öl, öl.
<laughs> Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Instagram'ı da takip etmeyi unutmayın.
Hiçbir şeyden.
Ben diğer YouTuber'lar gibi yazamıyorum altına. <laughs> Bilmiyorum çünkü. Ya biliyordum da bilgisayardan yapıyordum onu. Ama bilgisayardan video çekiyordum o zaman.
Ha, bu nasıl oluyor vallahi yapamıyorum.
Roblox videoları çekiyordum bir ara bilgisayardan. La dur, pikselleşti. Şunu bir uzaklaş. Ha. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Lafı uzatmayalım. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Görüşürüz de bakayım.
Görüşürüz. <laughs>
Bu da benim kuzenim işte, ne olacak. Görüşürüz.